Yukarıdaki ayette bahsedilen melek aşağıdakilerden hangisidir? İki melek insanın sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar. Evet, yaptıklarımızı yazan meleklere biz yazıcı melekler, diğer ismiyle de kiramen katibi melekleri diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi meleklere inanmanın bireye faydalarından biri değildir? A. İnsanlarla iyi geçinir. Evet, bu bireye faydaları. Paylaşma, yardımlaşma artar. Bu e, topluma faydasına dahildir. Kötü davranışlardan uzak durur. Bireye faydaları, güven duygusu içinde olur. Bireye faydaları, paylaşma, yardımlaşma ise toplumsal faydasını ifade eder. Bu ayette ahiret hayatının evrelerinden hangisinden bahsedilmektedir? Gökten de bereketli bir su indirip onunla kullar için rızık olarak bahçeler ve biçilecek taneler, ekinler birbirine girmiş kat kat tomurcukları olan yüksek hurma ağaçları bitirdik ve böylece onunla ölü bir beldeye hayat verdik. İşte dirilip kabirlerden çıkış da böyledir. Evet, burada kabirlerden yeniden dirilmek, kabirlerden çıkış, e, burada bahsedilen bas yeniden dirilmedir. Cevap B şıkkı. Ahirete imanın faydalarından hangisi diğerlerinden farklıdır? Ee, sorumluluk bilinci kazandırır, bireye faydası. İbadetlerini düzenli yapmaya özen gösterir, bireye faydası. C. Kardeşlik ve dostluğu arttırır. Kardeşlik ve dostluk deyince topluma faydası olur. Cevabımız C şıkkı. Doğayı ve hayvanları korur. Yine bu da e, bireye faydası. A, A, B, D bireye faydası. C şıkkı kardeşlik ve dostluk ise topluma faydasını ifade eder. Nas suresi ile ilgili olarak hangi öğrencinin verdiği bilgi doğrudur ya da hangi öğrencilerin? Rabia, Kur'an-ı Kerim'in Nas suresi yüz on dördüncü ve son suresidir, doğru. Ezgi samimiyet ve içtenlik anlamına gelir, yanlış. İhlas suresidir bu. Tuğrul yedi ayetten oluşur. E, hayır, altı ayetten oluşur. Ceren insanların cinlerin kötülüklerinden korumak için okunur. Evet, bu da doğru. Yani doğru cevap veren öğrenciler Rabia ve Ceren. Bakıyoruz C şıkkı. Beşinci sorumuzun cevabı.
Yukarıda sözlük anlamı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kastetmek, yönelmek. Evet, hac ünitesini hatırlayacak olursak hac kavramının sözlük anlamının kastetme ve yönelmek olduğunu hatırlayacaksınız. E, şöyle aklımızda tutalım. Hac için gittiğimiz mekanlardan biri olan Mekke'de Kabe bulunuyor ve biz namazlarımızı kılarken Kabe'ye doğru yöneliyoruz. Yönelmek. Buradan aklımızda kalsın. Cevabımız hac olacaktır.
Bu ayette haccın hangi yönüne vurgu yapılmaktadır? Yolculuğa gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. Evet, burada Allah'ın üzer-, insanlar üzerindeki bir hakkıdır derken e, sorumluluktan, e, farziyetinden bahseder haccın. Haccın farz olması. Evet, burada hangi yönü oluyor? E, haccın hükmü nedir dediğimizde hac farzdır. Cevabımız A şıkkı. Buna göre hangisi ya da hangileri haccın farzlarındandır? İhram, Arafat vakfesi, tavaf. Evet, haccın farzları ihram, Arafat vakfesi, tavaf. Üçü de vardır. Cevabımız D şıkkı. Buna göre haccın farz olması için gerekli şartlardan biri değildir. Hac, Rabbimizin Müslümanlara farz kıldığı bir ibadettir. Ancak hac belirli zaman dilimi içinde yapılması zorunlu olan, masraf gerektiren yorucu bir e, yolculuğu içerir. Evet, hangisi sağlıklı olmak şartı vardır? Evet, farziyetinde. Mükellef olmak, sorumlu olmak vardır. Zengin olmak haccın e, şartlarındandır. Fakat erkek olmak diye bir şart yok. Erkek ya da kadın her Müslümanın üzerine farz olabilir. Gerekli şartları taşıyan. Bu hadiste vurgulanan aşağıdakilerden hangisidir? Kim Allah için hac eder ve bu esnada Allah'ın yasakladığı kötü söz ve davranışlardan sakınırsa annesinden doğduğu gün, günkü gibi günahlarından arınmış olarak evine döner. Evet, bu hadiste vurgulanan eğer bir kişi ihlas ve samimiyetle haccı ifa ederse, yerine getirirse annesinden doğmuş gibi günahsız olur. Yani tüm günahları affedilir. Cevabımız B şıkkı.